Evet, sıradaki röportajımız Tarzyeri. Firma sahibi Sedat Ergün'le çok harika bir röportajımız var sırada. Buyurun hep birlikte izleyelim.
Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Şu anki konuğumuz tekstil piyasasına farklı bir bakış açısı getiren Sedat Bey. Hemen kendilerini tanıyacağız. Ardından bu sektörde vermiş oldukları hizmetleri dinliyor olacağız. Sedat Bey merhabalar.
Merhabalar Gamze Hanım.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sedat Ergün. İstanbul Güngören'de tekstil şirketi sahibiyiz. E-ticaret online satış platformumuz mevcuttur. Z kuşağının en çok rağbet ettiği stoksuz satış dropshipping platformu kurucusuyum. Online satışlarla gençleri destekleyen bir birimimiz mevcuttur. Kısacası şöyle açmam gerekirse, e-ticaret platformlarında onlar satışlarını gerçekleştiriyorlar. Bize siparişlerinin kargo kodlarını verdikleri takdirde biz ürünleri paketleyip direkt kendi müşterilerine teslim ettirtiyoruz.
Ve burada uzun yıllardır süregelen bir tecrübe var. 32 yıldır bu sektörde.
Doğrudur.
Şimdi dropshipping'den biraz bahsettik ama daha detaylı bahsedelim istiyorum. Nedir bu ve kullanıcıya faydası nedir? Satıcıya faydası nedir?
Öncelikle pandemiden sonra yaygınlaşan e-ticaret platformlarındaki satış hızının aşırı derecede artmasından dolayı bu sisteme rağbet duyuldu. Genç Z kuşağının maddi kısıtlı bütçesiyle bir oluşuma gitmeye çalışıyorlar. İşte üniversite mezunu olan gençler hem eve katkıda bulunmak için kısıtlı bütçeyle ne yapabiliriz arayışına girdiklerinde bunların önüne bir e-ticaret imkanı sunuldu. Biz de bunları desteklemeye karar verdik. Kazan kazan sistemi çerçevesinde hem onlar kazanıyorlar hem bizse onlara ürün tedarik ederek biz de kazanıyoruz.
Buradaki ürünleriniz nelerdir Sedat Bey?
Genelde bu son 2-3 dönemdir rahat kalıp oversize dediğimiz internet üzerinde satışa yaygın olan ürünlerimizi sunuyoruz.
Çok güzel. Aynı zamanda kendinize ait olan patentini aldığınız iki tane de markanız var. Bu markanızdan da bahsedelim izleyicilerimize.
İki tane böyle dev markamız mevcuttur. Türkiye'de üretim ve satış hakları lisansı bize aittir.
Çok güzel. Peki bu ürünlerin kalitesini soracak olursam neler söylersiniz?
Orta ve üst segment diyebiliriz. Yani asgari ücrete çalışan bir insan da bu ürünleri temin edip satın alabilir. Orta segment, üst segmentte satın alabilir.
5000 lira sermayesi olan bir genç bu sisteme dahil olabiliyor.
Doğrudur.
Sedat Bey çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyicilerimiz, Sedat Bey'den çok değerli bilgiler aldık. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.